Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa. Bugün Roblox
Videosu çekeceğiz.
Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Malik hükümettin iyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İstiras ten müstakim. Bip. Bu ne? Oyuna girdim. Bütün gemi paramparça arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Bildirimleri açın. Yorum yapamıyorsunuz. Ben daha 7 yaşındayım. Ama ben... Şimdi arkadaşlar şu gemi... Hay ben senin gemini. Allah gönder. Arkadaşlar rakibimizin gemisini yerin dibine sokacağız şimdi. Ve birinci olmaya çalışacağım. Ateş! Yolla! Patlattım. Vallahi bu ne lan? Mor, mor ne arıyor burada? Allah. Arkadaşlar şuralarda bir yerde kale vardı ama. Şimdi benim Hero Papi taklidi zamanı. Arkadaşlar şuradaki şey düzeltmiş değil. Allah. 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 Roblox'a girdim. Bizim gemiyi neredeyse tamamen neredeyse dedim. Şimdi şöyle köşeye bırakacağım. Köşeden çökerteceğim. Kenardan kenardan. Patla! Patladı. Fena çöktü. Fena çöktü. İlk Roblox videom bu. İsterseniz gerçek Minecraft da çekebilirim. O. O neydi kardeşim? Yanımda Mehmet var bu arada, o koltuğun üstünden bizi izliyor. Şimdi ben şu maviye de birkaç füze atacağım diyeceğim de mavi bitmiş. Allah! Kırmızı Takımı yerin dibine soktuk.
Allah!
Tamam, kırmızı takım elendi. Çok güzel. Tamam, şimdi şurası çok kötü sıkışık bir yer. Her an bir yeşil takım da elendi, tamam. Orada bir yeşil mi var? Kendime sıktım, yaşasın.
Birinci.
Yes, birinci. Sarı takım maçı kazandı. Dındırırın, dırırırıt. Ben olmasam ne yapacaksınız be? 2 saattir orada bomba bırakıyorum. Mega Oo, kırmızı. Gel buraya kırmızı.
Burada var biz. Mavi takımız.
Mavi. Hadi maviler bastırın. Patla. Durmak yok o mi?
Patlamaya devam.
Yok bundan sonra sıkarı filan. Neyse şarkıya daldım. Arkadaşlar bu maçı da kazanalım. O 20.000 Roblox'u bedavadan alacağım. Sırf oyundaki Roblox'lu şeyleri göstermek için o 20.000 Roblox'u uğraşarak alacağım. Bu maçı da kazanırsak. Yani oyunun yani alınan Roblox kazanılan uygulamanın linkini falan bırakırım isterseniz. Allah Allah! Tövbe isterseniz diye niye soruyorum? İsmini videoda bir yerlere bırakırım.
Bastırın maviler.
Haydi mavi gücü. Videoyu bir 6 dakika tutmayı düşünüyorum çünkü okul var. O. Yaşasın, uçtum. Arkadaşlar o neydi öyle? Videoyu geri sarıp izleyin, görmeyenler varsa izlesin yani geri sarıp. Patla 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 patla. Uçurduk. Hayır, burası bizim kale. Kendi kalemi sık. Sizin ben ya. Kendi kalemi sıkıyorum. İsyan. Adamın gemisinde top var. Hile kullanıyor bu adam. Banlayın oyundan. Allah. Kavama. Bu turu kazanırsam arkadaşlar o 20.000 Roblox alacağım. Allah bizim gemi çökertmeden çık.
Çökertmeden.
Bağırma arkadan.
Çökertmeden.
Arkadaşlar bu arada Ayaz diye bir okul arkadaşım var. Belki onun da Roblox şeysiyle beraber onunla beraber oynayabiliriz. O da büyüyünce YouTuber olacak. Ben küçükken YouTuber oldum yani. Biraz değişiklik var ama.
Kırmızı kazandı. O zaman o 20 bin Roblox'u bir dahakine alabilirim. Tam arkadaşlar, videoda 6 dakika olmuş. Hayır, bir dakika. Hadi bir tur daha. Yok ya. Arkadaşlar, videoda 6 dakika olmuş. 2 turluk bir video oldu. Arkadaşlar da bu ne? Evet, bir dahaki videoya görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Vay.